Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Omega'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Valla bir tık daha bosslarda ilerlemek istiyorum. Hazırlık şu nebze tamam. Collective ve Guardian. Ki bu ikisini birleştirdiğin zaman önümüze çıkan şey 30x bir şey. Indestructible, yani dokunamam. Öyle Türkçe'ye çevireyim. <coughs> Dokanamam, dokanamam. Türkçe söyle, dokanamam. <coughs> Hepsinin şimdi birer tane omegasını kestikten sonra birer tane boss'unu, beacon boss'unu kesiyorsun. Sonra hepsinin birer tane god'ını kesip sonra ikisinin grup god'larını kestikten sonra grup god'larını birleştiriyorsun. Evet, bu şekilde ilerliyor durum. Merhaba. Bay bay. <laughs> Canım benim. Ne hayalleri vardı çocuğun. Şimdi bunların hepsini hazırlayıp gelme ihtimali neredeyse sıfır tabii doğal olarak. Zaten sırf hazırlaması bir saat sürüyor. Parça parça burada birlikte ilerleyeceğiz. Hoş 2x kanırtmıştı. 30x ne olur? Diğer taraftan resource'lar evet hasar yemez ama çok korkmuyorum. En azından çok bir şey de yapmaz. Tamam. Ben de tükürüyorum, ben de tükürüyorum. Hadi bakayım. Ama Guardian kısmındaki reflektif falan beni ürkütüyor. Bu arada onu daha önce de konuşmuştuk. Sürekli ara ara oluyor. Bunu topa alıp büyük ihtimalle yükleyebilirsin. Çok büyük ihtimalle. Denemedim çünkü dedim ki hani orada artık sanki boku çıkacak gibi ya. Hani orada. Yani neredeyse sanki boku çıktı çıkacak. Öyle öyle gözüküyor. Bu arada ayın artık kaçı oldu abi? Ascended gelecek. Al ben de üfleyeyim. Yani orada zaten olaylar iyice değişecek. 40-45 dolar civarı deniliyor. Onlarla alakalı yine bir diğer kanala bir kısa bir video yapsam mı? Bayağı bir şey belli oldu gibi ama güvenemiyorsun ki abi heriflere ya. Vallahi benim güvenim yok. Aha ne oluyor lan? Benim güvenim yok yani. Vallahi yok. Hani mümkün 2 hafta sonra baksın çıkmış olabilir. Üş, acıttı. Tamam. Ama <laughs> onunla birlikte sonuç olarak The Island'da artık hani ekstra birkaç tane hayvan olacak harita başına. Minimum bir anladığım kadarıyla. Birden fazla da koyma ihtimalleri var. Bunun seçimleri falan filan oluyor. Oylamalarını falan. Belki Twitter'dan takip eden vardır. Az çok belli oldu birer ikişer tane. Ama tabii haritanın kalıp olarak aynı olmasıyla birlikte görsel olarak zaten en büyük değişik görsel. Allah koruyor yarabbim.
Bir de detaylar. Yani yine en baştan full şeyden başlarım ben büyük ihtimalle. Nedir onun adı? Saman yapıdan falan ya, anlatabiliyor muyum? En baştan her şeye baka baka full gideriz. Yani normal seri isteyenler veyahut da farklı seri isteyenler ona sabredecekler. Şu an normal Ark'ta böyle bir şey yapmanın mantığı yok. Çünkü birkaç hafta sonra çıkabilir. Buraya niye koyuyorsam sürekli onu da anlamış değilim yani. Biraz ondan biraz ondan koyuyorum. Kafama göre eşitliyorum onları. Arada şeye dikkat edenler olur. Bizim Jumpy'nin cesedi dürbünüme denk geliyor. Ama ben onu aradım, bulamadım. Yani şöyle dürbünle bakarken dur bakayım bu sefer denk gelecek mi? Burada bir yerde ama bunları falan temizlemek lazım herhalde ya. Bilmiyorum nerede. Yani solda listeyi görebilirsiniz. Bak, aha. Allah canını almaya buradaymış, tamam. <laughs> Yok bir şey, yok bir şey. Tamam, ben arkadaşın cesedini alayım. Merhaba canım. Tamam, söylediğimi unutabilirsin. Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Merhaba Metal. Bay bay Metal. O patlamadan önce inersem sıkıntı olabilir. Cesetler kayboluyor ya. Normalde 6 tane kestim bundan. Sadece bir tanesini ben almak zorunda kaldım. Altında kaldı çünkü. Onun dışında gayet kendi kayboluyor. Problem yok yani. Şunu da şöyle koy da. Sağlayayım. Staminaları da çoğaltacağım sözde. He, yumurta bize 12 tane lazım. Hadi bakalım. İlk üçlü. Tabi başarıp da başlatabilirsem. Bunlar Guardian'lar herhalde değil mi? Guardian'ların god'ları. Omzumda şey diyor. Bu kolektif. Bunu bizim şeye de yedireceğiz. Resilience. Ve reflektif. Bam. Reflektifi açmış abi. 1.1 milyar yedim ya. 1.1 milyar yedim. Bir tane reflektif şeyden. Güzel vuruyorlar. O ne oğlum? Ha, bir şey çıkmış. Ay. Böyle öbürünün çift zıplaması var ya. O iyiydi. İkinci üçlü diyeceğim de oğlum biz Guardian'ı kestik mi sanki? Ben bunları hatırlıyorum. Kesinlikle hatırlıyorum. Vallahi hatırlıyorum. Biz bunları kestik mi lan? Merhaba. Bay bay. Nasıl ya? Solucan! Sümüklü böcük.
Kestik galiba abi. Devreler yanmış olabilir benim. Ya neyse, sağlık olsun. Kestiysek de kestik ya. <laughs> Oldu bitti, 2 dakikalık iş. Artık tabii Ancient Essence olunca ona göre upgrade'ler falan da yapılabilir de abi kıyafete ne yaparsam yapayım tek atıyorlar ya. Hani böyle uzay şekli değişik özel şekilli bir şeyler olsa kıyafet olarak onları yapayım. Veyahut da set çıkar diye de bekliyorum bu arada. Öyle bir şey de olabilir. Uzun lafın kısası ama yani şu an üstümdekileri upgrade yapsam ne olur, yapmasam ne olur. Merhaba. Bay bay. Oha. Tamam, şöyle yapalım hocam. Şöyle yapalım. <coughs> Belli ki siz öyle zırt diye ölmüyorsunuz doğal olarak. Bu da son üçlü. Obsidian harbiden şekil yapmışlar Allah için. Obsidian benim hoşuma gitti görsel olarak. Metal'e tabii başka bir şey düşünemiyorum zaten. Kesinlikle. Bir şey olmaz yani. Burada bir şey daha olacak. Ne eksik kaldı lan burada? Bunlardan biri mi? Oğlum 3 tane şahitlerim var. 3 tane çıkarttım. Allah Allah. 1 2. Hani arada kaynadı diyeceğim. Dopu nerede? Ya illa bir uyuzluk çıkartacaksın ha. Son dakika. Acaba su canlısı falan mıydı o? Neler var bizde şimdi? Obsidian var, metal var, kristal, stone, wood. Ulan bunlardan bir tanesi olmayan bir şey çıkartamam ki. Tutmaz o iş, boşver. Neymiş o benim olan? Bakacağım ona bir saniye. Pearl. Eksik olan Pearl. Galiba tam oluşmadan herhalde vurduk biz ona. Olabilir. Mümkün. Eksik olanımız Pearl. Şu arkadaş içinde mi kalacağım cidden? Hayır, yok. Tamam. Onun içinde ne o? Susuzluktan. Açlık gitmiyor da susuzluk maşallah. Ve su içmekte zorluk çekiyorum. Şu an E'ye basıyorum. İçeri girince doluyor canım ister istemez. Yağmurlu hava efekti. Ama parçacıklar dedim nedir ya? Daha içine bir şey koymadık yani. Buyur. Pearl God. God Pearl. Yani Beacon bosslar neredeyse daha şekil şukul çıkıyor. Pearl'le ne olur ki? Anlarız şimdi.
Anam. Tatlı. Güzel, harbi olur bu. Pearl olur bu. Düşünmüşler üzerinde ya. Bana öyle geliyor en azından. Evet, şimdi grup godları keseceğiz. Onun için tabii ufak bir hazırlık. Yani gidip hayvanları getireyim. Getireyim. Onu geçtim. Omzuma dallamayı alayım geleyim de. Kırbon. Bir ton da pot var üzerimde. Evet. Takım cinayet. Yandırıyoruz. <laughs> Ay, sen değil lan, sen değil lan sen. Sen değil. Allah'ın delisi ya. Nereye gitti o? Tamam, neyse. Şöyle bir bağıralım da herkese bir nötürsünüz kardeşim. Nötr nötr takılın. Sakin ol lan. O kadar da nötr olmana gerek yok. Kendine gel. Her şeyimiz tamam. Potlarımız tamam. İlk başta resource'la başlayayım diyorum. Çünkü resource hani bir tık daha kolay gibi geliyor bana. Bilmiyorum ne kadar doğru olacak ya. Hepsinin özelliği. Hepsinin özelliği aynı zaten. Olay orada. Yani hani bunların olayı tüm hepsinin özelliği ya. Resource'ların hepsi aynı. Bomba sıçıyor, az hasar alıyor. Başka bir şey yapmıyor. Resource'da ne var? Resource'a da terzi olur. Olur. Merhaba. Adam öldü bile. Resource God has been defeated. Vallahi buna tanrı denir mi? Ama biz de fazlayız harbiden, bir tık fazlayız biz ya. Harbi, harbi bir. Şimdi bunu herhangi bir resource'a yedirirsem ya yok artık, taşa geçiyorsun. Ne aldı o? Ya mal lan. Vuramıyorum ki ibne. Bak. Küçük hızlı olan kazanıyor. Şöyle eşekler. Bir şeyler aldı oradan ama benden. Benden de değil sanki, hayvandan aldı ya. Emin değilim. Sonuç olarak Resource Group God. Ya bir dur da, bir dur. Bir dur. Bir dur. Yerinde durup. Götü başı rahat durmuyor. Zaten asıl olaylar bunlar değil. Bu da Guardian God. Guardian Group God. Değil mi? Yok, Guardian God oluyor. Grup God iki grubun oldu. Bilmiyorum. Tamam. Guardian'ın Oo, adam golem. Taş atma lan. Oğlum senin sağ sol. Bak kendime deli gibi vurdum, görüyor musun? Korkma, korkma. Yapma. Fizan'a gitti. Bizimkiler bir bok <laughs> yemiyor bu da. Ne iş? Ve buna vurduğun zaman da canın acıyor abi. Acıdı. Çok acıdı. Ve bayılttılar mı bunları? Ne iş bunlar? Yo. Niye saldırmıyorsun buna? Ya gireceğiz abi, yapacak bir şey yok. Gireceğiz yani. Abi yeter daha. Of. Şu korkutma harbi çok kötü gitmiş şuna ya. Bari 3 saniye falan yap. Gözünü sevdiğim bu nedir? Yani oyunlarda niye uzun tutarlar bu işi? Yardır kardeşim. Yardır. Kendimi öldüreceğim lan. Yardır da yavaş yardır. Korkutma bak ne yapıyorum ben sana. Eşşoğlu eşek. Öyle zıbarırsın. Guardian God. Yalnız bunun 30x'i diğeriyle birlikte olanı bizi bitirir abi bu. Ben inanmıyorum onu kesebileceğimize, söyleyeyim. Açık ve net. Bunu öldürebileceğimize ben inanmıyorum. Hepsinin özelliği. Hepsi. Everything. Ya paşalar. Siz neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Bir şeyler yapıyorsunuz ama bir yerlerde. Adam bir dağıttı bizi. Küllüm dağıttı yani. Öyle böyle değil. Guardian Group God. Bu da tamam. Bizde resource böyle aman aman bir şey yoktu herhalde değil mi ya? Yanlış bilmiyorsam yok gibi. Buyurun, Guardian'ı da çoğalttık. Şimdi ikisini birleştirip gireceğiz. Hepsinin kopyası var. Yani kopya da denmez de hepsinin şeyi var. Oğlum onu yiyemen yiyemen gerizekalı. Ha, rahatladın mı? Sal adamı. Saatler öyle aman aman da bitmedi ha. Yani 5'ten 4.5'a indi. <laughs> Bunlar zaten bir bok olacak bunlar. Aç oğlum hayvanlar. Baya baya açlar lan. Bunları tabii hep topa alıp duruyoruz.
Demişler bayağı birbirine yakın oluyorlar yalnız ha. Farkında mısınız? Bak arada dünya kadar fark var. Özellikler aynı, hayvanlar ayrı. Yani her şey ayrı. Ama böyle bir yerden sonra bir aynı yere geliyor gibi. Hani 50x godlike'lar, kaplanları saymazsak. Bir böyle bir küsür milyar, sonra 3 küsür. Bazıları tabii bokunu çıkartıyor, 5 7 bir şeyler oluyor ama öyle bir şeyler yani. Evet, kuvvetle muhtemel ölüyoruz. Peşi peşi söyleyeyim onu da. Öleceğiz yani. Ay denemesem olmaz şimdi. Millet konuşacak. Ama bu sürüyü büyütmem lazım benim. Kopyalamaktan bahsetmiyorum abi. Yeni hayvanlar bulmaktan bahsediyorum. Kopyalamayı söyleyecekler şimdi. Askerler! Attack this target! Of, 47 milyon vurdu şerefsiz. Reflektif bizi bitirecek. Ben de gireyim oraya da help bassın bizimki. Hiç inancım yok bu işe. Ben de konuyorum yere ya. Uçtuğum için sıkıntı oluyor zaten. Vallahi bizimki pot basıyor gibi. Ses patlamaları. Yani uzakta bir şey yoksa kolay kolay öleceklerini sanmıyorum. Yani çok abartı damage vurmuyor çünkü. Uçam, uçma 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 uçma, adamsın, takıldı. Takıldı. Bak buradan sıkıntı, buradan sıkıntı yaşarız. Yapma. Sokacağım ben bunu, vallahi salacağım ha burayı bu arada, şaka maka. Böyle devam ederse bunun olmaz bu iş yani. Bak bak bak. Ancient Pride. Ancient Pride. Oblivion. Fusion. Tamam, toplanın abi, toplanın. Avengers Assemble. Oğlum nereye gidiyorsun? Adam tek başına kapışıyor orada ya. Senin korku filmine de sana da. Vallahi söveceğim ya. Vallahi söveceğim. Zor tutuyorum kendimi ya. WoW'a ilk Fear geldiğinde aynı şeyi yaşamıştım. Yani böyle mal gibi karakteri bıraktırması var ya, beni çıldırtıyor oyunların ya. Knockback'lerle ilk başladı bu iş. İlk knockback'lerle başladı. Knockback, knockback. Sonra ufak tefek şeyler, en son bokunu çıkarttı zaten. Artık bokunu çıkartmadı. Öyle bir şey yok. Oyuna koyulmaz bu kadar yani. 8 saniye, 10 saniye oyun karakterin özelliğini, kontrolünü kaybetmek ve oh yani tamamen saçmalık canım. O 4 saniye falan bile o PvP'de neler yapıyordu ya.
Abi yanlarına gitmeye çalışıyorum ki bizimki pot bassın. Olayım o biraz daha. Vallahi paldır küldür peş peşe yıkılmamız olmazsa. Bir de benim eşekliğim. Hakikaten bu işe, bu Riot'ta girilmezmiş yani, orası da kesin. O kadar uzaklaştın mı bitiyorsun. Ha, Fusion kaldı orada. Kim var orada? Ve ben gelene kadar tekrar korkutuyor abi herif. Fusion. Pride'lar da Fizan'a gitmiştir tabi. Doğal olarak. Zevkini bayağı piç ediyor ya. İşte kalabalık olmanın sıkıntısı da bu. Arada böyle toplaman lazım bunları. Hoş, Allah'tan timsah yavaş. Timsah yani dönüp gidene kadar gidemiyor. Ama onun dışındakiler gidiyor. Kör topal gidiyoruz. Sıkıntı yok. Yani daha ölüme yaklaşan bile görmedim. Şimdilik en azından. Bunlara falan bak. 1.4'ten 1.3'e inmiş mesela yani. Şunlar. Orada health az olan mı var? Yok. Yukarıda yukarıda. Hayvana ağırlık koyup duracağım burada vallahi. Hayır. Korktuğum zaman bizimkinin kanatlanması da ayrı bok. Yürüse onun için yere iniyorum orada. Hani yürüyerek belki gider diye. Öyle bir şey yok. Yürüse yine o kadar sıkıntı olmaz bak. Ancient Pride yatıyor orada, görüyor musun? Ancient Pride 1, Ancient Pride 2. Bunları Fizan'a yolluyor çünkü şerefsiz. Geliyor, korku geliyor. Geber ulan. Indestructible harbiden herif ya. Indestructus. Indestructus bu şey gibi. Romalı. Kardeşim bu dünya Roma'ya kalmaz. Sana da kalmaz. Bas git lan. Allah'ın cezası. Roma'ya da kalmadı. Sana da kalmaz. Kimseye kalmaz. Az geride durayım ben. Diyeceğim de bu sefer de pot basamam. Pek pota da ihtiyaçları yok gibi ya. Oğlum Fizan'a yolluyor. Yeter. Sakinim ya. Sıkıntı yok. No problem. Şerefsiz. Defeated. Ulan yenilirken yanında olamadım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yenilirken yanında değildim ya.
Nereye düştü? Lan dedim bir an kayanın içine alırdım her türlü canım. Geç. Nereye düşerse düşsün her türlü alacağım için. <coughs> Şimdi çıkabilirsem. Oo, çok güzel yüzüyor yalnız ha. Zaten yarı balık falan diyorlar ya buna. Burada ne? Ya yerim Omega Soul'unu ya. Allah Allah. Manyak mıdır nedir? All power feed this to a creature with either guardian or resource group variant to increase its rank to ancient. Bunu nasıl çoğaltacağız tabii ki doğal olarak. Bunu birden fazla çoğaltabiliriz çünkü falan bir tane guardian şeyde nedir o? Griffin. Onu bir görelim ya. İyi kullandık onu Allah için. Onu çok iyi kullandık baba. Uzun süre kullandık. Hala kullanılabilir de. Nereye? Bir tane paragonu çıkmadı ki adam. Çıkaydı neler neler. Kardeşim. Bunu hak ettin. Fazla fazla çıkarttım değil mi? Aynen. Buyur aslanım. Buyur aslanım. Feed this to creature with either guardian or ancient or resource. Guardian or resource. Abi adam summoner artık yeter. Ben bunu niye hep guardian olarak algılıyorum ya? Vallahi billahi yeter ya. Guardian veya resource baba. Guardian veya resource. Bu kadar. Guardian veya resource. Bu arada omzumdakini nasıl yapacağımı da yani böylelikle hatırlamış oluruz doğal olarak. Bosslardan neydi? Infinite. Infinite olanı yediriyorduk ona. Nerede kaldı burada? Infinite. Bunların hiçbiri Infinite değil mi? Yok mu lan hiç Infinite? Var ya Infinite var ya, buraya atmışım ya. Ayrıca Guardian da var. Ay. Öyle biraz karışıklıklar olmuş olabilir. Mümkün, her şey mümkün. Ya sonuç olarak şu anda 4 tane class'ı full yapabiliyoruz. Infinite ver abi. Tamamdır. Bunu da alıver.
Ya zaten bunu yapmıştık canım. Al, Infinite Bank. Guardian Resource neydi? Ethereal Utility. Bunların hepsini enchant yapabiliyorum. Dördünü. Ama devamı nasıl olacak bilmiyorum. Yani bunda bile o kadar sıkıntı yaşadıysak bu 30x'ti. Bir sonraki 36 olan ama Cosmic ve Nature abi. Ya bunların bütün özelliklerini birden ben düşünemiyorum. Yani Cosmic Apokalips zaten adamın adı. Yani Cosmic hepsini birden Nature. Yani şöyle göstereyim abi. Bunların alayını atar. Yetti mi yetmedi, bir de bunların alayını atar. Muhtemelen en sağlam damage onda olabilir ha. Ya hoş öbürü bilmem kaç yüz x olduğu için tabii o biraz farklı. Adam sonuçta 384 Nightmare'la Rage. Ama yani bir anda damage olarak şu çok saçma sapan şeyler yapabilir bize yani. Jumpy var ya, toparlayamaz bizi. Onun için cidden bizim hani büyütmemiz lazım bu işi. Haritamda maalesef şu anda şey çıkmıyor. Level Gate. Boss çıkmıyor. Tahmin ediyorum yine bir kutu mutu açmam gerekecek. Reset de atmadım aslında. Paragonlara bile bakmadım. Direkt bosslara girdim. Neyse, sonuç olarak şu an ben bir treasure keseceğim. Birkaç tane kasa açacağım. Boss'un çıkmasını bekleyeceğim. O arada paragonlara bir bakarım. Ya hatta paragonlara hızlıca birlikte de bakabiliriz. İşe yarar bir şey var mı yok mu? Aradan çıksın. Unutabilirim. Üf, hocam ne yapıyorsun? Manyak mısın? Şuursuz herif ya. Kentro Electric. Thorny Dragon'um var. Ankylo'nun, Megalodon'un. Bunların çoğu vardı galiba. Lystra Daeodon. Olması lazım şunun. Şunun elemanını da yapabiliriz aslında. Bunun şeyi var ya bizde. Alfa'ydı hatta galiba. İlk temlediğim unique'lerden. Hani bu iş görür mü? Ne yapıyordu? Özelliğini de hatırlamıyorum ki. Çok vakit aldı. Çok. Maalesef. Gündüz tadilattan çok ses gelince ben akşam üzeri makine başına oturdum. Haliyle yayına işte yeme içme falan da var. Onları da katarsak maalesef şu an hani boss çıksa da bir halt edemem. Hani ben şey yapacağım da oho uzun hikaye. Neyse bu olduğu gibi bırakırım. İnşallah bir dahaki girdiğimde direkt çıkar. Çünkü resetlemiyorum şu anda. Server'ı sadece yeniden başlatacağım.
Onunla birlikte bir de şeyi de sorayım. Yani Unique Group God'lar bitince ki bitebilir mi bilmiyorum ya. 384x biraz gözümü koy. Hoş bunu atlarsam hiç bu da bana atlayabilir ya. Peşine o unstable element. <clears throat> Unstable, unstable. Benim biraz daha güçlendirmem lazım abi tayfayı. Unstable'larla olabilir mesela. Unstable unique ne varsa veya bayağı bir şeylerden falan da çıktı ki Paragon bossları farmlayıp bir şekilde Paragon çıkartıp oradan doğru da yürüyebiliriz. Doğru, onu söylüyorlardı bana. Ve onu tamamen unuttum. Normal işte bosslarda Paragon boss'u keseceğiz. Atıyorum ne bileyim işte Omega Beacon boss'unu kesip Omega God'ını keseceğiz. Bir ton bir şey veriyormuş. <clears throat> Bakarız birlikte ona. Ona birlikte bakarız. Ama sonuç olarak benim gördüğüm kadarıyla bunu bitirdikten sonra bir şey kalmıyor abi. Hani fantazi olsun diye Omega Titan kesebilirsin herhalde. Bilmiyorum. Endless kesebilirsin Beacon'da. Endless'ı tutup yumurtaya sokup Endless God kesebilirsin. Zannımca, değil mi? Ama yani onları kessen de olur, kesmesen de olur ya. Pek bir önemli olduğunu düşünmüyorum. Neyse efendim. Bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.